Arkadaşlar bu videoyu sebepsiz yere beğenin size zahmet ya. Bir şurada bir beğeni tuşu var. Oraya bir beğenir misiniz size zahmet? Bir şey deniyorum. <laughs> Şama bir, iki, üç. Vara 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 vara. Hadi biz gidip kendine bak tamam.
Görüşürüz. Sen de kendine iyi bak.
Kimse karışma tamam.
Tamam.
Hadi ki Instagram'dan yazsana bana.
Evet.
Tamam mı? Tamam tamam okey çekti.
Sana diyor.
Tamam Instagram'dan. Tamam.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz. Kendinize bak tamam.
Görüşürüz.
Hebele ne yapıyorsun? Kafayı yedin herhalde Hebele. Hebele hübele derken çarpıldı adam ya karşımda. O zaman şarkı senin takipçilerin gitsin. Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen.
Allah'ım sen kimseye gösterme. Allah düşmanıma bile vermesin. O neydi öyle ya? Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ala seyyidina Muhammed. Allah düşmanıma bile vermesin ya. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Allah düşmanıma bile göstermesin ya. Tap tap teşekkür ederim Pablo otuz üç yetmiş üç. Teşekkürler teşekkürler teşekkürler. Arkadaşlar şu an en iyi birli aramızda sadece otuz K var. Bu gece zirvede bitirelim ya. Yeter ya. Son yarım yirmi yirmi beş dakikamız var arkadaşlar. Bu ne lan, şişme bebek mi kullanıyorsun evde?
Hayır, bu bir manken.
He. He tamam, ben şişme bebek sandım. İster istemez sıçtı faş geliyor insanın aklına. Ee, memleket neresi acaba?
İzmir'dir memleket. Sizin memleket neresi?
Poçinki.
Efendim?
Poçinki.
Orası neresi?
Hiç gelmedin mi?
Poçinki mi?
He, dedi yalan söyleme lan, gözlerime bak.
Poçinki neresi?
Hiç gelmedin mi?
Allah çarpsın gelmedim.
Yalan söyleme lan oğlum, Poçinki'ye gitmen mi var?
Hangi şehir peki onu söyleyebilirim belki.
Sınıfa bağlı.
Ha?
Bağlı alan olduğu için genelde paraşütle atlıyoruz. Yani sana bir gün paraşüt yap.
Evet, büyük ihtimal o dağlık alana geldim ben daha önce. Hatırlıyorum ben çünkü.
Değil mi? Poçinki'ye gelmemen imkansız çünkü ben biliyorum ya. Çünkü Şırnak'a girdiğinde ilk oradan geçiyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Şır, ım, Diyarbakır'la Şırnak yan yana mıydı?
Evet. Hatta Şırnak Diyarbakır'a bağlıydı önceden, ayırdılar.
O iki şehire var. Öldüm öldüm bittim. O kadar derler ki.
Hadi. He. Ama yemin e, bir gün gel. Sana ben Poçinki'de takak tamam.
Tamam Poçinki'ye geleceğim ben.
Söz mü?
Söz olsun.
Tamam ben seni takip aldım tamam.
Geleceğim. Ben de seni aldım.
Tamam ben seni takip özelden aldım tamam.
He?
Sen gideceğiz tamam paraşütle. Paraşütle atlamışsın daha önce hiç.
Yok ben korkuyorum ya.
Tamam ben sen paraşüt. Calat arkadaşlar. Calat söyle beni takip etsin. Şu an Ö D C, F C, M C, K C, P C, H C, T C beni basmış. Biz de Calat'a basmaya gidelim. E, Moli bili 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 bili. E, sonra konuşuruz olur mu?
Olur, bay bay.
Kendine iyi bak tamam.
Tamam, siz de kendinize iyi bakın. Olur, bay bay.
Kendine iyi bak tamam.
Tamam, siz de kendinize iyi bakın.
Kimse karışma tamam. Tamam.
Tamam.
Ee, biri bir şeyler beni çağır tamam ben geliyorum biraz tamam.
Tamam.
Kendine bak tamam.
Tamam, siz de kendinize iyi bakın.
Öyle yapma lan bizim burada öyle yapsan seni direkt şafak operasyondan alırlar. Hadi görüşürüz.
Bye.
Var şu anda.
Yine, yine ne, ne oldu hayırdır acaba? Yine seni kim üzdü?
Kadına şiddet efendim. Burada tanınan birisi e, bir arkadaşımıza saldırmış. Savcılık olmuşlar, onu konuşuyoruz.
Valla Allah yardımcıları olsun.
Amin. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ee,
Kadına şiddete karşı mısınız?
kadına kadına kalkan her şey kırılsın. Pardon bir dakika. Yok kadına kalkan ele kırılsın. Bir dakika olmadı çok olmadı o çok da yok artık kırılmaz.
Fıştır fıştır şimdi sen yapıyorsun ama.
Ama hayır ben ne işte faş yapmadım. Yani e, kadın şiddet hayır kınıyorum. Herkes sussa biz susmayız. Kadına şiddet kim yapıyorsa onun amına koyayım. Allah'ında bursun.
Senin bana yaptığın psikolojik şiddet ne olacak?
Bizim, benle seninki başka. Benimki sen, o bizim aramızda yani.
O bizim aramızda.
Biz mahkemelik olmuyoruz yani. Ben ara sıra seni tokat manyağı yapıyorum bir şey olmaz.
Hı.
Sen de beni duvardan duvara fırlatıyorsun. Ondan yana sıkıntı yok.
Seni duvara...
Ona Çocuğum nerede? Seninle çok ciddi bir şekilde konuşacağım. Karşına gülme. <laughs> Gülme. Gülme komik gülme. <laughs> Bir dakika. <laughs> Çocuğum nerede?
Sana ne?
Dur müzik açmayınca şeye gidemiyorum bekle. Müziği açmam lazım. Moda girmem lazım. Müziğin etkisinde kalmam lazım. İnternet gitmiş yine. Çocuğum nerede? Çağla.
Ne yapacaksın çocuğuna ayol?
Tamam hadi.
Şimdi mi akla geldi çocuğun?
Benim çocuğum aklımda olmasa da her zaman kalbimdeydi. Tamam mı?
<laughs> Hayırlı baba. Buyurun.
Bak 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 hareketlere bak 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 bak. Bir dakika benimkileri Kapapaca. Bir, iki, üç. Vara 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 vara.
Bu kızıl kurt. Ha.
Kızıl kurt sana
La kızıl kurt tak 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 tak. Hadi.
Kızıl kurt.
E, tamam. Hadi ben gittim.
Git hadi git.
Hele bir daha kuzul kurt desene. Kuzul kurt.
Kızıl kurt.
Ne kadar yakışmıyor ya. Bir insana bu kadar mı yakışmıyor?
Sen zaten hiçbir şey beğenme.
Ben mi?
Ee?
Neyse ben gidiyorum sonra konuşuruz tamam.
Hadi git hadi.
Bize karışma tamam.
Tamam.
Hadi ben gittim tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Hadi sen çağır, seni çağır.
Parası. Ula öce de fece mece kece pece hace tace. Ne istiyorsun lan benden? O cala söyle buraya gelsin. O cala söyle buraya taka tak gel lan taka calat. Bir dakika arkadaşlar, e, sevgili K P F C ailesi, ben sizin ne kadar tehlikeli bir örgüt, bir çete olduğunuzu biliyorum. O yüzden gideceksiniz arkadaşlar. Calat'ın yayınına gidiyorsunuz. Calat'a diyeceksiniz ki hebele bekliyor, takip et yoksa taka tak gel. Haydi sevgili Öcede Fece Mece Pece arkadaşlarım benim. Ee, siz de gidin Calat'a söyleyin ki seni bekliyor kardeşlerim benim. Hadi sizi bir kere öpeyim. Küçük kardeşlerim benim, canlarım benim. Hadi gidin. Hadi siz de, hadi babanıza. Hadi babanıza hadi. Hadi babanıza. Cellat bizim mamamız yağmur ve rüzgar. Hadi babanıza hadi. Hadi babanıza gidin hadi. Babanıza söyleyin beni takip etsin. Ben onu şu an takip ettim. Eğer ki o gelmezse onun için tehlikeli şeyler olur. Ben daha da bir şey demiyorum. Biri demiş ki anında dönüş yapıyorum. <laughs> Paralı eskortlar gibi. <laughs> Hani arıyorsun direkt dönüş yapıyorlar ya. Allah sizi ne yapmasın ya. Bu iyice, iyice bokunu çıkardınız böyle şeylerin ya. Ya yeter ya. Ayıptır ya. Ayıptır ya. Bakın arkadaşlar şu an en iyi gideyim. Şu an en iyi gideyim. Ee, benim cazibeme, karizmama dayanamıyorlar İbo'cum.
Hmm, öyle mi diyorsun?
Evet canım benim, ondan dolayı.
Senin karizmana, senin karizmana dayanamayan kız şaşı falandır, ben sana söyleyeyim.
Ben senin Jordi'ye benzediğini söyledim mi bu? He? Ben senin büyük anne avcısı arkadaşlar, gerçek Jordi bu. Bana özelde mesaj atıyor.
Terbiyesizlik yapma. Şerefsiz.
Neyse ben sana bir şey demiyorum. Ben gidiyorum İbo'cum harita ulan.
Hadi görüşürüz. Oğlum hanımefendiye karı denmez. Sana öğretmeye gelmiş şeref.
Ulan bayan kara hanımefendiyi amına koyayım. Ne var ki yani sonuçta aynı şey ya.
Abi ben, sen küfür ediyorsun, seni niye banlamıyorlar ya? Ben A desem banlayacaklar.
Ben etmedim ya, ne zaman küfür ettim kardeşim. Bak yeter artık. Bak böyle şeyler yapıyorsun hesabın bana yiyor.
Seni bu kadar sinirlendiren var mı lan?
Arkadaşlar küfür ettim mi ya? Bir kere gelmiş kardeşim, sandalye benden uzun değil. Ulan hiç güvenmiyorum da aslında. Ayağa kalkıp baksam mı lan? Bakın. Yok kardeşim benim. Bak. Bu arada arkadaşlar bu sandalyenin boyu kaç biliyor musun? bir yetmiş. Ben bu kadar bu sandalyeye geçince kaç oluyor? Bir, bir, bir buz, bir yetmiş, bir tane de buz. Arkadaşlar yani ondan daha uzunmuşum. Anladın? Yani sandalye benden öyle de kimse kusura da bakmasın yani. Çakal oğlum ben uzunum. Sana bu bir yetmiş. Ben normalde bir seksen iki boyum var. Ama ya, kısalıyorum arkadaşlar gerçekten. E, ondan dolayı sıkıntı oluyor. E, bakın arkadaşlar yine kalkayım. Bak. Gördünüz. Abi beni sandalyeye alsana ya. Şu an çıkamıyorum da sandalyeye. <laughs> İnerken de paraşütle iniyorum. Görünmüyor yayıncı nerede demiş kardeşim, ben komik değil, gayet güzel bir şekilde görünüyorum. Yoksa kimse bu kadar yakışıklı olduğumu farkına vermez. Ha böyle topuklu mu giymişsin bugün uzun gözüküyorsun. Yok kardeşim benim altıma yastık koydum ondan dolayı e, uzun gözüküyor olabilirim. Ha böyle gerçekten senin kadar saygılı, efendi, yakışıklı ve senin kadar kısasını e, tarih görmemişti. Şimdi kardeşim benim bak güzel yorum güzel ama niye? Yani komik mi? Yani kardeşim benim. Komik mi yani? He? Komik mi? Yani ne güzel burada ne güzel şey yapıyoruz ya, komik mi yani? Ya arkadaşlar kim ne aldıysa alsın bana ne yani, kim kaç kaldıysa bana ne kardeşim, bana ne? Bana ne? Bana ne? Benim burada işim eğlenmek, gülmek, eğlendirmek, güldürmek yani bana. Biri demiş ki abi penisimle aynı boydasınız demiş. Kardeşim benim başımın üstünde yerin var. Bu kadar küçük olduğumu tahmin etmemiştim.